Sevgili Divan Başkanımız ve Bursaspor'umuza başkanlık, yöneticilik yapmış, aynı zamanda kaptanlığı yapmış, Bursaspor'un iyi gününde, kötü gününde beraber olmuş, taşın altına elini koymuş sevgili dostlar, sevgili divan üyeleri. Öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, aslında başkanımıza ben de teşekkür ederek söze başlamak istiyorum. Gerçekten kaptanımız, başkanımız, yine kaptanlarımız arkasında büyük bir sorumluluk üstlenerek 3,5 ay önce göreve geldiler. Ve tabii ki istekleri, arzuları bu ligde kalabilmekti. Onu da konuşmuştuk. Ama gençlerle ancak bu kadar olabiliyor. Yani takdir edersiniz ki tecrübe gerekiyor ve futbolun içinde olanlar daha iyi bilecek. Biz dışındayız ama daha iyi bilecek bunu. Onun için de isteğimiz olmadı. Tabii ki Bursa'nın mutlak surette buradan kesinlikle geriye dönmesi lazım. Hepimiz Bursasporluyuz. Çünkü şöyle bir geriye baktığımızda aşağı yukarı benim yaş grubunda epey güzel insan görüyorum. 40 merdivenlerde başlayan o serüvenlerimiz daha sonra şampiyonlukla taçlandı. Yani oradan gelen ama işte şampiyonlukla taçlanan bir süreci dahi yaşadı. Geri döndük bu defa, bu süreci de yaşadık. Yani aslında Bursa bunu hak ediyor mu? Asla hak etmiyor. Dördüncü büyük şehir olan, ekonomik olarak da yine Türkiye'de ikinci sırada bulunan, ekonomisi ikinci sırada bulunan bir kentin marka değeri olarak gösterdiğimiz ve şehrin markası olan bu takımımızın buralarda olması hepimizin doyan, bu kentte doyan ya da doğan herkesin vicdanını sızlatması lazım. Benim de dahil hepimiz. Gerçekten. Buna hepimiz üzülmeliyiz. Yani nedenlerini, niçinlerini herkes biliyor. Herkes bir yerlerde konuşuyor. Herkes bir yerlerde bunun tartışmasını yapıyor.
Ama netice şu anda. Artık dün için uğraşmayacağız. Düne bakmayacağız arkadaşlar. Dün bitti. Biz şimdi bu Hazirun'la birlikte yarın ne yaparız? Yarın ne yapacağız? Ve tekrar gerisiye geriye dönen ve yükselen, aynı zamanda her yılda bir lig atlayan bir Bursaspor'u nasıl inşa edeceğiz? Onun görüşmesini, onun toplantısı bu. Böyle bir toplantıdayız. Bir kere öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bursaspor taraftarı, Bursaspor üyesi olarak karşınızdayım. Evet, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da tabii ki karşınızdayım ama ben önce Bursaspor taraftarı olarak buradayım. Onu size söyleyeyim. Daha önce yapılanları da biliyorum. Ama şunu herkes bilsin ki bir belediye başkanı olarak, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak asla icazet makamı olmayacağım. Bir. İkincisi, kulübün iç işlerine karışan bir yönetici asla olmayacak. Çünkü bu kulübün buraya gelmesinin sebeplerinden bir tanesi de, tümden demiyorum, bir tanesi de kent yöneticilerin maalesef kulübün iç işlerine karışması, şu antrenörü al şuraya gönder, şu sporcuyu al buraya getir, bunu oynat vesaire gibi sözleriyle oldu. Bunları hepimiz biliyoruz. Bunu içimizde yaşayanlar da var. Hatta bu konuda sıkıntıya düşen, tartışma yaşayan yöneticilerimiz de var içimizde. Bu durumdan dolayı. Ama bir kent yöneticisinin, bir belediye başkanının böyle, bu tür şeylere karışmaması lazım. Destek olacak, sahip çıkacak ama oraya gelince profesyoneller bakacak. Kulübün yöneticileri var, kulübün idarecileri var, antrenörü var, orada teknik heyeti var. Hiç o işlere fikir dahi söylememesi lazım. Çünkü bu işin uzmanlarına bir şey anlatmak hele hele futbolun içinden gelmeyen bir insan için hayli sorun yaratıyor. Bunu yarattığını da gördük mü? Hep beraber gördük. Yaşadık mı? Yaşadık. Onun için artık bugün dünü sıfırlayan, düne bakmayan, dünü düşünmeyen ama gelecekte bugünden itibaren Bursaspor'u nasıl ayağa kaldırırız? Nasıl çözümlerle bu virajı döner ve yine 5 büyük, 4 büyük, 3 büyük arasına girip Bursa'yı uluslararası alanda Bursaspor markasıyla temsil ederiz. Bunu düşünmemiz lazım. Buna biz varız. Ona emin olun. Biz varız. Tabii ki burada sadece bizim olmamız yeterli değil. Biraz önce Erkan Başkan da söyledi. Bu kentte evet daha önce birçok iş insanı destek oldu, katkı sundu ama gayya kuyusu gibi gitti, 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 geri gelmedi. Demek ki bir sistem geliştirmemiz lazım. Yani yapılanların yanlış olduğunu gördük. Şimdi geriye bakmayacağız ama yeni bir sistemle, yeni bir kurguyla, farklı bir kurguyla Bursa'yı, Bursaspor'u ayağa kaldırmamız lazım. Bunu yapacak birikimli insanlarımız çok, emin olun çok. Çok. Onun için iş dünyası şu anda biraz mesafeli bakıyor. Niye? Güven duymuyor arkadaşlar. Demek ki onların da güvenini alacak, tesis edecek bir sistemin Bursaspor'da kurulması lazım. Ben önce sistem olarak bakıyorum olaya. Yoksa yönetici çıkar, gelir vesaire. Ama bizim önce belki bugün burada nasıl bir sistemle bundan sonra yol alalımı tartışmamız lazım. Bunu gündeme getirmemiz lazım. Ne olsun? Öneriler mutlaka vardır. Ama yine sistemsiz bir şekilde devam edilirse bu defa hangi yönetici gelirse gelsin başarının olma ihtimali düşüktür. Onun için birinci bizim tartışmamız gereken bir sistem üzerinde mutabık kalmamız lazım. Bursaspor'un önünü açmak için. Tabii başka sorunlar da var. Yok değil. Tahtayla ilgili. Tahtayla ilgili açılabilir arkadaşlar. Biraz önce yine divan başkanımız da söyledi, başkanımız da söyledi. Yani açılabilir. Fakat sürdürülebilir olması şart. Yani bu sene açtınız, seneye aynı durumlar ortaya çıkarsa ne yapacaksınız bu defa? Onun için Burada evet alacaklılar var. Ne kadar fedakarlık yaparlar yapmazlar. Rica mı ederiz? İşte onları ikna mı ederiz? Artık onlar ya evet ne de olsa bizim kentimiz, hiç olmazsa yöneticilik de yaptık. Azıcık reklamımız da oldu ama biz de bunu bağış edelim, bundan sonra da arkasına aramayalım diyenlerden de destek bekliyoruz açıkçası. Yani hiç unutmuyorum. Yıllar önce, uzun yıllar önceydi. Uzun yıllar önceydi, bir hikaye anlatayım size. Bir takım, takım vermeyeyim. Bir takımın başkanı 90 milyon o zamanki parayla, benim bahsettiğim yaklaşık 16-17 sene önce. 90-100 milyon civarında para harcamış. Bir o şirketin de CEO'suyla beraberiz. Dedim ki ya çok para değil mi bu? Nasıl harcayabiliyor kendini? Yok dedi. Biz dedi reklamını, yani reklam hesabı yaptık dedi. 160 milyonluk reklam verseydik ancak bu kadar reklam yapabilirdik. Ama 90 milyona bu işi çözdük dedi. Ve hibe ettik dedi. Arkadaşlar şimdi Bursaspor bir marka. Yani yöneticilerimizin her biri ya da başkanları, başkan olanlarımız bir reklamını yaptı. Yani neticede Bursaspor'un marka değerinin karşılığında bir şeyleri de yapması lazım yani. Yanlış mı? Yanlış mı? Bak örnek verdim size. Bir kalemde 90 milyonu 15-16 sene önceden bahsediyorum. Bir kalemde 90 milyonu çizdi. Nasıl çizdi dedim ya. Nasıl hibe etti? 160 milyonluk reklam yaptık dedi ya biz. Yani biz bu kişiyi bu kadar medyada, şurada, burada gösterebilmek için 160 milyon para harcardık. Harcamamız gerekirken 90 milyona biz daha ekonomik olduk dedi bizim için. İşte Bursaspor da böyle bir marka aslında. Bunu da değerlendirmemiz lazım. Dünyada bir şirketlerin bir değeri vardır ya da takımların bir değeri vardır, bir de marka değeri vardır. Değeri örneğin 20 milyon dolarsa marka değeri 100 milyon dolardır. Bunun hesabının yapılması lazım. Bunlar son derece önemli. Tabii yine kaynak konusunda zaman zaman tartışmalar. Ne kaynak olacak? Arkadaşlar kaynak bulunur. Örneğin stadyum. Stadyumun alanı. Oraya geldi şimdi bir hastane. Evet riski var, daha önce paylaştım ama neticede o alanların belki daha farklı bir planlamayla kullanabilme aynı zamanda da Daha fazla gelir getirebilme imkanı var. Sadece orasını söylüyorum bakın. Bunlar yapılabilir. Yani orada daha farklı değerlendirilebilir o alanlar. Ve değerlendirilmelidir de. Bunun çalışması yine reklamcı ve orada iş yapabilecek nitelikteki o firmaların gelmesi şartıyla Bursaspor para kazanır oradan. Yoksa siz normal orada köşe başındaki bir yere kiraladığınız kişi oraya değer arttırmaz. Orasını bir sosyal alana çevirirsek ve orada marka firmaların oraya gelmesini sağlarsak orada Bursaspor'a gelir de artar. Aynı zamanda orası böyle yaşayan, hatta belki gece gündüz yaşayan bir bölgeye gelir. Bunu sağlamamız lazım. O zaman daha fazla gelir kazanacak demektir. Yoksa bir tane orada dediğim gibi araba kiralayan firmalara vermek bence orasını öldürmek anlamına gelir. Yani bunların da yine profesyonel insanlar tarafından araştırılarak ve bir proje hazırlanarak yine yönetime getirme gibi bir sorumluluğu var. Çünkü dünya artık bu şekilde kazanıyor ve takımlar bu şekilde kazanıyor dünyada ve bunu da yapıyorlar. Tabii bununla ilgili stadyumun eksikleri evet bazen söyleniyor. Onları tespitlerini yapıyoruz. Sıkıntılar var. Belki biliyorsunuz sadece elektrikle ilgili başkanımızı aramışlar. Hemen müdahale ettik. Yani söyledik, konuştuk. Tabii orada daha önceden yapılan protokolle ilgili sıkıntılar var. Yani düşünün, diyor ki UEDAŞ ya ben hayatımda dedi 500 bin lira, 600 bin lira elektrik parası gelen stadyum görmedim. Soruyorum dedi, Balıkesir'e 50 bin lira geliyormuş. Bursaspor'a 500-600 bin lira geliyor arkadaşlar.
Başkanım, ben tespit ettirdiydim başkanlık zamanında.
Evet. Şimdi
Döşenen kablolarda kaçak olduğu için maalesef böyle bir fatura geliyor.
işte bakın, işte tesisat mı yenilenir yoksa bir teknik bir ekibin orada elektrik mühendislerinden bir teknik ekip oraya gider, tespitini yaparlar.
Tamamen tesisat yenilenmesi gerekiyor. Evet. 9 kere baktırdık başkanım.
Nereden kaçak var onlar tespit, hepsi tespit edilir arkadaşlar. Fakat biri 50 bin ödüyor, bize 500-600 geliyorsa yazıktır, günahtır ya.
Yani az para değil yani. Anormal, anormal. Onun için bu gibi olayları da çözerek daha az masrafla, yani giderleri de azaltarak, yine iyi transfer yaparak, tabii tahtanın açılması da mümkün olur, ben size söyleyeyim, hiç merak etmeyin. Bu konuda müsterih olun. Ama tekrar söylüyorum, sadece tahtanın açılması yetmez. Burada daha önce görev yapmış, sorumluluk üstlenmiş yönetici arkadaşlarımızın fedakarlıklarının çok net olarak hemen kamuoyuyla paylaşıp bunların da sıfırlanması lazım ya da tamamlanması lazım. Yani dünü sıfırlamamız lazım diyeceğim bu. Bu konuda bize düşeni biz yapmaya hazırız. Çok net söylüyorum. O konuda hiç merak etmeyin. Mutlaka sizlerin de önerileri olacaktır. Divan Kurulu Başkanımızın da önerileri var. Başkanlarımızın da bu önerileri değerlendirip orada olmak bizim de sorumluluğumuzdur. Çünkü biz Bursasporluyuz. Bursaspor'un bu haline en fazla üzülenlerden bir tanesi de emin olun benim. Neden biliyor musunuz? Başka yere gittiğim zaman, dün İstanbul'daydım. Hemen yanıma geldiler, ne olacak bu Bursaspor'un hali? Yakışıyor mu size dediler. Bakın bana söyledikleri. Yani Bursa ile birlikte Bursaspor özdeştir. Onu düşünmek lazım. Şimdi Bursaspor'u biz ayağa kaldırdığımızda inanın Bursa'da ayağa kalkmış olacağız. Olacaktır bakın. Buna inanın. Onun için önerilerinizi ve mutlaka biraz önce söylediğim sistem tartışmasını açalım derim. Burada konuşalım. Nasıl yol yürüyeceksek o konuda mutabık alalım bu divan kurulunda, karara da bağlayalım. Önümüzü de bu şekilde görmüş olalım. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederiz.